Kocaeli Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi Müdürü Profesör Doktor Arif Özkan, Radyo Ki'de Güne Bakış programında Sürekli Eğitim Merkezi'nin faaliyetlerine ve çalışmalarına ilişkin soruları cevapladı.
Tabii ki şimdi sürekli eğitim araştırma uygulama merkezleri veya ismen farklı yapılarda oluyor ama genellikle işte SEM kısa adıyla sürekli eğitim merkezleri olarak geçiyor Türkiye'deki yapılar. Sürekli eğitim merkezleri kendi kuruluş amaçlarıyla birlikte üniversitedeki bilgi birikiminin sahaya aktarılması temel amacıyla kurulmuş ve dolayısıyla da üniversitelerin kendi bilgi birikimlerinde var olan ana bilim dalları, bölümler, faaliyet alanları veya uzmanlaştığı diğer alanlarda tamamen eğitim vermek üzerine kurgulanmış yapılar.
Profesör Doktor Arif Özkan, Sürekli Eğitim Merkezi tarafında halihazırda yürütülen eğitim programlarını anlattı.
Tabi bu eğitim faaliyetlerinin içinde danışmanlık hizmetleri ve bunun beraberinde getirdikleri mühendislik hizmetleri, müşavirlik hizmetleri hepsi aslında kümülatif olarak değerlendirilmiş ve hizmet kategorisinin içine girmiş oluyor. Dolayısıyla bunun içinde baktığınız zaman bir İngilizce dersinden başlayıp butik çikolata eğitimine kadar çok farklı yapılar olabiliyor.
Profesör Doktor Arif Özkan, eğitim programlarının nasıl tasarlandığı hakkında bilgiler verdi.
Tabi bu eğitim faaliyetlerinin içinde danışmanlık hizmetleri ve bunun beraberinde getirdikleri mühendislik hizmetleri, müşavirlik hizmetleri hepsi aslında kümülatif olarak değerlendirilmiş ve hizmet kategorisinin içine girmiş oluyor. Dolayısıyla bunun içinde baktığınız zaman bir İngilizce dersinden başlayıp butik çikolata eğitimine kadar çok farklı yapılar olabiliyor.
Profesör Doktor Arif Özkan, katılımcılarına sundukları eğitim programlarında kullandıkları teknolojiyi anlattı.
Dolayısıyla biz online eğitim platformunu sıklıkla kullanıyoruz. Uzaktan eğitim platformlarını da kullanıyoruz. Hatta bazı verdiğimiz eğitim içeriklerinin belli bir modülleri aynı eğitim içeriğindeki belli saatler uzaktan eğitimle verebiliyoruz. İstediği zaman kişiler buna katılabiliyor.
Profesör Doktor Arif Özkan son olarak eğitim programlarına gelen geri dönüşler ve başarı oranları hakkında konuştu.
Özellikle bizim kendi fiziken vermiş olduğumuz kursların tamamında, kendi eğitimcilerimizle birlikte vermiş olduğumuz kursların tamamında geri dönüşlerdeki olumluluk oranı neredeyse %100'e yakın.